Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda, YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yoldaş serimizin üçüncü videosundayız. Silver'dan çıkmaya çalışıyoruz. Hedefimiz global ama bu oyun işte birazcık zor.
İnşallah. Allah nasip edersin.
Bakalım neler olacak. Maçımızı bulsun, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, maçımızı buldu. Dust iki. Ay Dust iki ne ya? <laughs> Short Dust.
Çok da.
Oy. <clears throat> Evet.
Ben ısınamadım <laughs> yine.
Aman.
Baş ver be ya.
Aga peki ya benim niye pingim çıktı bir anda? Düştü.
Sen F P S'i üç yüze sabitliyordun değil mi?
Evet.
Burada herkesin içinden geçiyor.
Oğlum bir rekabetçi girdik. Karşıya Volek geldi o aga.
Ha.
Adamı, adamlar Türk ama, tamam mı?
Kanka sunucuda da aynı şekilde ya.
Rank sunucularda çok gelir.
Volek açıyor.
Aynen aynen kanka aynen.
Dün akşam işte bayağı sun- girdim sunucu. Adam ölüyonca adamı izliyorum abi. Basbayağı eli, eliyle izliyor duvardan böyle.
Kanka çoğunlukla A W P Lego'da falan gelir o.
Aynen. Sonra herkes bunny yapıyor. Short yok.
İçerideler kanka. Kanka Deagle'ını bayağı geliştirmişsin ama.
Ya abi. Isınmadım oğlum. Direkt girdik, dersten geldim.
Yo, daha demin A W P Lego'da oynuyordun.
A P Lego girmedi.
E sunucudaydın oğlum, öyle dedin bize.
Dün dedim sana oğlum.
Hayır. Daha demin daha demin girmeden önce seste dedin ki oynuyorum dedin, ısınıyorum dedin.
Sakat mısın aga? Ölüm maçındaydım. Ölüm maçındaydım dedim sana beş dakika.
Tamam dur. Ya şansımı.
Aa.
Flash atıyorum. Attım flash. Abi nasıl ya? doksan bir vurmuş. dokuz vuramadın mı?
Adam arkamdan vurdu oğlum öyle. Aynen kanka, biz bununla sil globale kadar çıkarız ha.
Kesin.
Biri en arkada, biri de delikten giriyor.
Evet.
Dur.
Geliyor.
En arkada. Delik gelebilir.
Ay. Abi kafa atıyorum nasıl ya? Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya. Flash attım sola. Ya git Allah aşkına.
Lova. Helal.
Şimdi A W P çeker Allah bilir.
Ya aman tövbe tövbe ya. Çektiğim şeye bak.
Sola smoke atıyorum.
Kur hemen.
Adam cidden smoke'tan mı çıktı?
Aynen.
Ve onu vuramadık.
Bombayı tam bıraktığım gibi çıktı, silah çekerken geldi.
Of of.
Fark yedik ya, güzel fark yedik abi.
Dur.
seksen altı. Delik geliyor.
Duydu ya beni.
on dört canı var lan.
Nasıl hiç tutturamam ya?
Evet var ya.
Allah'ım ya.
on dört canı vardı.
Tutturamadım be.
Allah aşkına, <laughs> oha harbi ya. Kafayı yiyeceğim. İki elma almışız şimdi.
Ha.
Çok güzel. Adamlar üstümüze şimdi çok güzel rushlayacaklar, bilen değil mi?
Yok ya, burası City mi? Oğlum City'de alırız. Alamazsak da artık yapacak bir şey yok.
Adamlar çok rushlayacak üstümüze.
Dikkat et, aşağıdan girebilir.
Biri long, biri sağ ya.
Kanka long ne?
Yani short long. Abi ben hep karıştırıyorum bu short long. Ben rushlıyorum içeriye direkt.
Short olabilir. Anasını satayım, vuramıyorum ya.
Dana derisi.
Olmadı be, başaramadık abi. Aşağıda bir tanesi. İkisi de burada amına koyayım. Ya. Neyse olmadı. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun bugünlük de. Videomu izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.